Selamünaleyküm, ben Almanya'danım. Samsun'da tatile geldim. Bir sorun var. Şeytanın görüntüsü nasıldır?
Aleykümselam. E, yakışıklı bir gerçek görüntüsü tabii korkunç yani çok iticidir. Bayağı çirkindir şeytan. Ama o şekilde görünmez. Allah ona özel yetenek vermiştir. Yani güzel bir insan şeklinde de görünebilir. Sokakta gezebilir. Ee, yahut herhangi bir hayvan görüntüsüne girebilir. Yani cinlerde de şeytanda da böyle bir yetenek, güç vardır. Yani ruhani varlıklarda böyle bir imkan vardır. Dolayısıyla kendi görünümünü, yani asli görüntüsünü insanlar içerisinde yaşamaz. Ama cehennemde asli görüntüsüyledir. Yani asıl bilinen görüntüsü cehennemdedir. Yani pek bakmak da istemezsiniz zannetmiyorum. Ama merak ettiği için insanlar şöyle bir usulen bakarlar. Ee, pis bir varlık tabii, iğrenç bir varlık. Ve o pisliğine rağmen de enaniyetli. Allah her yönden enaniyetini kırmasına rağmen o pis eşkaliyle, ahmaklığıyla daha hala büyüklük iddiasında. İşte münafığın ahmaklığını oradan anlamak mümkün.